VS atacağız kuzilerle yani. Evet arkadaşlar, güzel bir video olacak inşallah. Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi yavaştan.
Bot abi bot. Ve bir vs bir vs gel lan.
Sen kimin diyorsun? Oha, portal var lan. Ben tekim maalesef arkadaşlar. Allah tekim. Bak.
Baştan başla.
Ben tekim tekim.
Hasan çık Hasan.
Arkadaşlar çıkıyoruz. Ben tekim çünkü kuzularla böyle olmaz. Evet, bir daha hemen bunu oynayacağız arkadaşlar. Siz moral bozmak yok diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz güzel bir şekilde. Hazırımızı verdik arkadaşlar. Kuzi de başlatıyor. Arkadaşlar yine hatırlatayım, abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayalım. Evet. Güzel bir şekilde PUBG Mobile AVM 2 vs 2 AVM M24 oynayacağız arkadaşlar güzel bir şekilde. <coughs> Arkadaşlar kış geldiği için biraz hastayım. Kusura bakmayın. <coughs> Aranızda hasta olanlar vardır illaki.
Adam dur bekle bekle.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz güzel bir şekilde.
Oluyor oğlum. Beni öldürdü şimdi.
Beni öldürdü lan. Evet arkadaşlar, şimdi uzaktan denemeler yapacağız. Adam geliyor. Allah arkadaşlar. Öldük, kusura bakmayın. Arkadaşlar şuradan vurabilirsek onu, olmadı arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle eğil kalk eğil kalk yaparak koşacağım arkadaşlar. Şurada arkadaşlar o.
Bundan sonra çekelim.
Arkadaşlar kusura bakmayın, öldük. Evet.
Evet arkadaşlar, bu gitti. Şuradan karşıya bir uçabilirsem güzel olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uçtuk karşıya. Arkadaşlar şuradan öyle gidecektik ama canım bir olduğu için öldüm maalesef, kusura bakmayın. Arkadaşlar şöyle bombamı çekeceğim. Allah arkadaşlar, bombamızı ölmeyelim. Allah. Arkadaşlar karşı takım biraz da olsa iyi oynuyor ama yeniyoruz çok şükür. Karşı takımın oyuncusu AFK olmuş olabilir arkadaşlar. Şöyle oraya bir molotof salladım güzel bir şekilde.
Ya
Allah arkadaşlar. Öldük, kusura bakmayın ama moral bozmak yok diyoruz. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Selamun aleyküm. Arkadaşlar öldük. Maalesef kusura bakmayın. Ama uzaktan biraz deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım uzaktan vurabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, demek ki vuruluyormuş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz güzel bir şekilde. Allah arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşlar hemen bir karşıya uçayım ben arkadaşlar. Şöyle bir burada çekeyim arkadaşlar. Allah arkadaşlar öldük ya. Arkadaşlar benim acil karşıya bir uçayım. Bombamı çekeyim arkadaşlar. Selamun aleyküm derken pusmuş arkadaşlar ya. Pustu için öldüm. Arkadaşlar benim kuziler özellikle Hasan çok pusarak oynar. Söyleyeyim yani.
Arkadaşlar onu bir body yedirdim. Allah. Arkadaşlar tam hesapladığı için vuramadım ama bu sefer vuracağım. Evet arkadaşlar.
Oynamıyorum şimdi beni. Ben oynamıyorum ha. Ha, ben oynamıyorum. Oynamıyorum dedim, bana molotof atıyorsun.
Sen ne yapıyorsun yukarıda?
Tekrar hadi.
Allah arkadaşlar öldük, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar. Videonun maç ortasına başladı kayda ama özür dilerim arkadaşlar. Unutmuştum. Ben de kuzenlerim oyuna girdik. Bir kişi, üç kişiydik. Bir kişi oynamadığı için ben oynamıyorum. Bunlar ikisi vs atacak. Ben size izleteceğim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Ben oynamıyorum arkadaşlar. Bunları izliyorum arkadaşlar. Böyle izledim size. İzledim size arkadaşlar. Ay, pardon arkadaşlar, karşı gittim aslında.
Allah arkadaşlar. Öldük.
Şu an kim yeniyor? Beraberlik herhalde. Bir fark var herhalde arada. Arkadaşlar. Hemen size göstereyim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar canım azaldı, kusura bakmayın. Canımı basayım. Evet arkadaşlar, şimdi kaçıyor. Bir saniye arkadaşlar. Evet, şunu ayarlayalım. Arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar, izliyoruz. Savaş yapıyorlar ama bizim arkadaş öldü.
Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Video kayıp kapattım ben ya. Hadi ya.
Hasan hadi. Şey yap. Sen ne oynamıyorsun?
Oğlum haksızlık olur. Aga çık bir tane ya.
Harbi çık. Hasan çık.
Hasan çık Hasan.
Kes lan. Arkadaşlar özür dilerim, kusura bakmayın. Küfür ettim ama özür dilerim. Metro. Hasan'a ben atıyorum istek arkadaşlar.
Geldi oğlum.
Geldi. Evet abi, Hasan'a bir devret. Hasan'a bir devret.
Niye oğlum?
Hayır, bir devret Hasan'a. Hasan'a bir devret. Tamam. Hasan şimdi Mehmet abi devret. Şimdi sen bana devret.
Bakayım işte ya.
Sen bana devret şimdi. Oğlum hadi güzel bir şey aç ya.
AVM abi. 2 ve 2 açayım ya da 3 ve 3.
Bu diyor. Ya olmaz. Biz var ya kesin ben sizler ayrı takımda oldum.
Onu bakayım diyorum.
Evet arkadaşlar başlıyor.
Oğlum canlı yayın açıyor. Bak ne yapıyor Mustafa?